Seçime iki gün kaldı ve e, artık son raddedeyiz, son günlerdeyiz. E, milletimize neler söylemek istersiniz? Seçim çalışmalarınız artık sona yaklaştı ve bitti sayılır artık.
Evet.
E, on dört Mayıs için Kahramanmaraş hemşehrilerimize ne söylemek istersiniz? Ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Cumhurbaşkanımız için ne söylemek istersiniz? Tüm Türkiye'ye aslında.
Ya tabii şöyle e, sonuçta e, dokuz Nisan'da e, aday listeleri kesinleştikten sonra hepimiz sahadaydık. Tüm AK Parti teşkilatları artık on dört Mayıs'a sayılı günler kaldı. Hatta artık saatler sayılacak.
Saatler
Yani günü bile saymayacağız belki. Elhamdülillah biz e, Cumhurbaşkanımızın ve genel merkezimizin talimatıyla mümkün mertebe bütün kapıları çalmaya, bütün elleri sıkmaya, bütün gönüllere girme, girmeye çalıştık. Eksiklerimiz var mıdır? Vardır. Biz onlardan ulaşamadığımız kişilerden helallik diliyoruz. Ama on dört Mayıs'ta sandıklarda Cumhur İttifakı adayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek istiyoruz. Türkiye'nin atılımlarını, kazanımlarını daha da ileriye götürmek adına Türkiye'mizi daha da sözü dinlenen ve önümüzdeki yüzyılda çevresini ve dünyayı şekillendirecek bir lider ülke olması açısından destek istiyoruz. Nasip olursa bizler de Cumhurbaşkanımızın yükünü hafifletmek, şehrimizin hizmetkarı olmak, vatandaşlarımıza hizmet etmek adına bu göreve tüm arkadaşlarımızla, tüm kardeşlerimizle beraber talip olduk. İnşallah sandıklarda Recep Tayyip Erdoğan fırtınası esecek. İnşallah AK Parti'de sandıklarda en güzel sonuçları alacak. Biz de milletimize hizmet edeceğiz. Öncelikle tüm hemşehrilerimizin bir defa on dört Mayıs'ta sandığa gitmeleri lazım. İradelerini sandığa yansıtmaları lazım. Bu hem vatandaşlık görevimiz hem de yedi düvele karşı şu an bir mücadele veriyoruz. Türkiye'nin beka mücadelesini veriyoruz. İnsanlar bazen bunu basit bir beka olarak algılıyor ama öyle değil. Bir tarafta yapma ve ileri taşıma düşüncesinde olanlar var. Bir tarafta yapılanları yıkma, hatta bir şey yapmama düşüncesinde olanlar var. Bir tarafta dışa bağımlılığı bitirmiş, bitirmeye yönelik adımları atan bir lider var. Bir tarafta da bizi hala başkalarının boyunduruğu altına girmeye zorlayan, onlarsız hareket etmeyiz diye mant- bu mantıkla hareket eden bir taraf var. Biz lider ülke olmalıyız. Türk milleti hiçbir zaman esareti kabul etmemiştir. Bu her alanda. Eskiden kılıç kalkanla yapılan işler bugün süpersonik savunma sanayindeki tüm cihazlarla, tüm ekipmanlarla yapılıyor.
İHA'larla, SİHA'larla yapılıyor.
Yazılım alanında yapılıyor, teknoloji alanında yapılıyor ve ekonomik kurtuluş savaşı dediğimiz bir alanda yapılıyor. Biz şu an Mavi Vatan'da yaptığımız atılımlarla, milli savunma sanayinde yaptığımız atılımlarla, teknoloji alanında yaptığımız atılımlarla hem dışa bağımlılığı azalttık, Tek başına duran bir ülkeyiz ve her alanda tabiri caizse kurtuluş mücadelesi veriyoruz ve bunu bitirmek üzereyiz. Artık yüzyılımızı, coğrafyamızı şekillendireceğiz. O yüzden hemşerilerimiz on sekiz yaşından itibaren yeni seçmen kardeşlerimizle birlikte bütün seçmenlerimizden sandığa gitmelerini ve kendilerini yirmi bir yıldır ömrünü adayan Cumhurbaşkanımıza oy vermelerini, illerimizde de milletvekili adayı olarak AK Parti milletvekillerine oy vermelerini ve Cumhurbaşkanımızın yükünü hafifletmelerini istiyoruz. Biz onlara hizmet için varız. Allah'ın izniyle de sahada gördüğümüz, gezdiğimiz alanlarda da biz hemşerilerimizden e, o motivasyonu aldık, o enerjiyi aldık. İnşallah on dört Mayıs'ta Türkiye'miz için hemen şimdi diyeceğiz. Doğru adımlarla yolumuza devam diyeceğiz.